Evet, gelelim Hazreti Eşek diyen Edip Yüksel'e. Buhari'ye Hazreti Eşek dedi adam. Ben Buhari'nin hadisini okuduğum için ceza aldım. <laughs> Çok komik. Neyse. Kurucu ayarlar dediğin şey ne? Kurucu ayarlar arkadaşlar. Bu arada Yılmaz Özdil'e cevap veriyor. Yılmaz Özdil kurucu ayarlara, CHP'nin kurucu ayarlarına dönmesi gerektiğinden bahsediyor. Edip Yüksel de cevap veriyor güya. Kurucu ayarlar dediğin şey ne? Dünyayı 100 yıl geriden izlemek mi? Arkadaşlar, ben bir Kemalistim. Bunu biliyorsunuz zaten. Kemalizm insanların 100 yıl ya da 200 yıl öncede kalmış çağ dışı eğilimlere geri dönmesi demek değildir zaten. Eğer gerçekten Mustafa Kemal dönemindeki o kurucu değerler dediğimiz değerler günümüz dünyasının gerisinde kalmış değerler olsaydı zaten Kemalizm o değerleri bile savunmayacaktı. Kemalizm Mustafa Kemal'in kendisi değildir. Kemalizm Mustafa Kemal'in şahsı da değildir. Mustafa Kemal'in fikir ve düşünceleri Mustafa Kemal'den ayrıdır der ya, iki tane Mustafa Kemal var. Biri benim, biri diğeri ben diye şey yapamam diye. O benim dediği Mustafa Kemal 10 Kasım 1938'de vefat etmiştir. O bir insandır. Vefat etmiştir, ölmüştür. Yani. Onun dışında bir Kemalizm vardır. Kemalizm çağa ayak uydurmaktır. Kemalizm zaten medeni dünyada muasır medeniyetlerin üzerine çıkmaktır. Bu da çağa uyum sağlayarak olabilir. Ve bu uyumun da üzerine çıkabilecek şekilde çalışmak ve çalışmak gerekir. Der ya Mustafa Kemal'e hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Tek bir şeye ihtiyacımız var. Çalışmak, çalışmak, çalışmak diye. Çalışarak bunu yaparsınız. Şimdi 100 yıl önce gidip gerçekten hani şimdi Edip Yüksel'in iddia ettiği olayın gerçek olduğunu varsayalım. Bir an için diyelim ki lan 100 yıl önce gittiğimiz zaman dünyayı da 100 yıl geriden takip ediyoruz diye olduğunu düşünelim. Böyle bir durum olursa zaten Kemalizm zaten bunu savunamaz otomatik olarak. Ama işin ilginç tarafı böyle bir durum yok. Yani belki bundan 500 sene sonra böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani 500 sene sonra dünyanın geleceği halde artık Kemalizmi 1920'lerin Türkiye'si gibi yöneterek dünyanın çağdaş medeniyet seviyesine ulaşamıyor olabilirsiniz. O zaman için bir şey diyemem ama bu zaman için, yani şu anda yaşadığımız dönem için böyle bir durum yok. 100 yıl geriye gitsek 300 yıl geriye gideceğiz. Bazen iki adım geriye gidip konuya tekrar başlamak sizi ileriye götürebilir. Çünkü iki adım geriye gitmeniz lazım. Çünkü neden biliyor musunuz? Biz 100 yıl önce ilerlediğimiz seviyeyi, 100 yıl önce ilerlediğimiz seviyeyi 10 Kasım 1938 tarihinden itibaren 400 yıl, 500 yıl, hatta 1500 yıl geriye götürdük. Yani 1900 bizim siyasi hayatımız, Türkiye'nin siyasi hayatı 2023 yılında yaşamıyor ki. Türkiye'nin siyasi hayatı 650 yıllarını yaşıyor. 630, 620'li 630'lu o Muhammed dönemi dediğiniz o 7. yüzyıl Arap dönemini yaşıyorsunuz. Yani o dönemin Türk dönemini bile yaşamıyorsunuz hatta. Siyaseten biz 6. 7. yüzyılın Arap devrini yaşıyoruz. Diyoruz ki o Arap devrinden en azından 1920'li Türkiye'sine geldi dediğimiz zaman 100 yıl geriye gitmiyorsunuz. Aksine 1300 ileri gidiyor. 1300 yıl ileri gitmiş olacağız. Çünkü biz çok gerideyiz. Biz Atatürk devrinin bile gerisindeyiz. Yani Mustafa Kemal yaşasaydı şunu ister miydi? 2023 yılında yaşayan gençler 1923 yılının Türkiye'si gibi ülkeyi yönetsin. İster miydi? Hayır. İstemezdi. Ama bugün 1923 yılı Türkiye'si gibi ülkeyi yönetmeye kalkarsak zaten ileri gitmiş olacağız. Oradan alıp daha da ileriye götürmek bizim yapacağımız iş zaten. Ya Kemalizmin işi bu. 1923 Türkiye'sine geri döndürüp oradan daha ileriye gitmek. Orada kalalım diyen yok zaten. Mustafa Kemal de burada kalın demiyor. Daha ileriye gitmek, daha ileriye götürmek, daha medeni, daha çağdaş, dünyada bütün muasır medeniyetlerin üzerine çıkmak görevimiz var zaten. Ama bunu yapabilmek için önce bir 100 yıl geriye gitmemiz gerekiyor. Nedeni? Çünkü siz 1400 yıl geriye götürdünüz memleketi. Memleketi şu son 90 sene içinde o kadar geriye götürdünüz ki. 1923 çok ilerinize kaldı sizin. Neyse. Dedim ki işte Atatürk mukallit değildi, mürit değildi falan bir şey. Bunu okursunuz. Dedim ki dünyaya 1400 sene önce kimin yazdığı bile bilinmeyen bir kitaptaki 19 rakamıyla bakan adam. Her şey 19 rakamıyla bakmıyor mu bu herif? 19 bilmem nesi, 19 mucizesi. Yani 1400 sene önce, hatta 1300 sene önce düzeltiyorum. Belki de 1200 sene önce. Şu andaki Kur'an için söylüyorum. Çünkü daha önceki Kur'anlar var. Daha da eski 1500 sene, 1600 sene önce de diyebilirim ama şu andaki Kur'an'dan bahsediyorum. Şu andaki bu harekelendirilmiş Kur'anlardan bahsediyorum. 1300-1200 sene önce kimin yazdığı belli olmayan bir kitaptaki 19 sayısına göre dünyaya bakan adam 100 yıl geriye gitmekten bahsediyor. Lan senin için 100 yıl geriye gitmek diye bir şey yok. Sen zaten 100 yıl, bizim bahsettiğimiz 100 yıl gerisi senin 1300 sene öten. Sen 1400 sene öncesinde yaşıyorsun. Sen 100 yıl geriye gitmeyeceksin. Sen 1300 sene ileri gideceksin. Biz 100 yıl geriye gidersek. Yani anlatabildim mi? Sen zaman olarak da çok geride kalmışsın. Hala Kur'an'daki 19'dan bahseden bir adamsın sen. Ve Mustafa Kemal'in ilke ve prensipleri dünya siyasetinde, bunu da söyleyeyim sonra bitirelim. Dünya siyasetinde hala geçerli. Hala dünya siyasetinde Mustafa Kemal'in ilkeleri geçerli zaten. Laiklik, inkılapçılık, cumhuriyetçilik, bunların milliyetçilik, bunların hepsi dünya siyasetinde hala geçerli şeyler. Bunları savunmak sizi geriye götürmez, dünyayla eşit hale getirir. Daha da ileriye gitmek istiyorsanız bunun da ilerisine gitmek zorundasınız. Bunu da ancak çalışarak yaparsınız.